Vatanın sahibi, bayrağın sahibi, bu toprakların çocuğu, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ı konuşmasını yapmak üzere sizlere takdim ediyorum.
Başkent Ankara tarihi günlerinden birini yaşadı. Bağımsız Türkiye Partisi İstanbul'dan sonra dev bir mitingde başkent Ankara'da düzenledi.
Vatanın kalasıyız, hiç yılmaz bekçisi, hiç yılmaz bekçisi.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin seçim sloganı olan Hakkına Sahip Çık adını taşıyan mitingde Genel Başkan Profesör Doktor Haydar Baş halka seslendi. BTP lideri konuşmasına Türkiye gündemine oturan milli ekonomi modeli kaynaklı projelerini anlatarak başladı.
Türkiye'de çalışan işçi, memur ve emekli kardeşlerimin tamamı asgari ücret olarak 5000 Türk lirası alacaktır. Doğum ikramiyesi 15.000 Türk lirası olacaktır. Her doğan çocuğumuza her ay 250 Türk lirası maaş verilecektir. Ev hanımı olarak Bağımsız Türkiye Partisi iktidarından her ay 1500 Türk lirası alacaksın.
Haydar Baş, milli ekonomi modelindeki sosyal devlet projeleri terörü bitirecek ve Türkiye'nin bölünmesinin önüne geçecek dedi.
Güneydoğu'dayız. Anne 1500 Türk lirası alıyor, baba 5000 Türk lirası alıyor. Ne ediyor bu? 6500 Türk lirası ediyor. Evde bir çocuk var. Bu çocuk da henüz bülûğ çağına ermemiş. 250 Türk lirası da bu evladım kızım alıyor. Ne etti? 6750 Türk lirası. Güneydoğu'da bu maaşı alan aileden bir fert daha çıkar mı size soruyorum. Çıkar mı? Siz Güneydoğu'daki terörü silahla, askerle, jandarmayla, polisle, kolluk kuvvetiyle durduramazsınız. Haydar Hoca'nın projeleriyle durdurursunuz. Var mısınız? Kürt kardeşlerim, beni dinleyin. Ben sizin en yakınınızım. Benim kolumu kesseler Kürt kanı akar. Amerikalı seni kullanıp ülkemi bölmek istiyor. Haydar Hoca'na sahip çık. Vatan, millet, devlet, her şey sana ait olsun. Var mısın?
Haydar Baş projelerinin kaynaklarını da anlattı. Türkiye'de toplam değeri 3 katrilyon dolar olan maden mevcut diyen BTP lideri bu kaynaklar yabancılara peşkeş çekildi dedi.
Bunlar nereden aldı görüşlerini biliyor musunuz? Bunlar batıdan aldı. Koltuğa oturabilmek için global ülkelerden aldılar. O koltuktan kalkmamak üzere de bu madenleri onlara verdiler. Odesey, Stratex, Tek Kominko, Firintor, İnmet, Galata Madencilik, Kominko, Eldorado Gold, Yamas, Toprak, Omyas, Rorando, Kunov ve bu gruplar, bir de Çalık grubu var. İki tane burada Türk firması görüyorsunuz. Bunlar kimler? Sayın Cumhurbaşkanımın etrafında dolaşan adamlar.
Türkiye'nin madenlerini Türk Ticaret Kanunu kuralları kapsamında devletleştireceklerini ifade eden Haydar Baş şöyle konuştu.
Madenleri mahkeme kararıyla tespit davası atacağım. Tabii 3 katrilyonu bir anda tespit etmek zor. Önce 500 trilyon dolarlık maden tespit davasını açacağım. Tek tek il il tespit edeceğim. Alınan bu kararları hazineye getirip teminat olarak oraya koyacağız. 500 trilyon dolarımız hazinede var. Kanun halinde bunu teyit ettik, oraya koyduk. Ne yapacağız şimdi? Bu sene neye, kaç paraya ihtiyacımız var? Bu yıl 5 trilyon emisyonu genişletiyorum. Senyoraj hakkını kullanıyorum. 5 trilyon Türk lirasını piyasaya sürüyorum. Ben varım, siz var mısınız? Var mısınız?
Madenler konusunu AKP'nin ve muhalefet partilerinin gündeme getirmediğini ifade eden BTP lideri şu dikkat çekici ifadeleri kullandı.
Niye bu madenleri gündem ediyorsunuz? Elinizi buradan çekin, sizin için iyi olmaz. Bakın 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 bizi tehdit ediyorlar. Bizim için iyi olmazmış. Bazı televizyon kanallarını tuttular, bizi göstermemeye çalışıyorlar. Benim dediklerim hiçbir parti söylüyor mu? Hayır. Teröre karşı olan partiler. Milliyetçi Hareket Partisi söyledi mi size?
Cumhuriyet Halk Partisi söylüyor mu size? Adalet ki AK Parti zaten söylemez sağ olsun. Hele hele HDP'nin söylememesine ben hayret ediyorum. Diyarbakır'ın dağlarında ecnebi şirketleri arkadaşlar petrol çıkartıyor. Neredesin ey Kürt kardeşim? Neredesin? Onlar aramızı açıyor, biz kavga yapıyoruz. Yerimizin altındaki madenler alıp götürüyorlar. Biz enayi miyiz? Var mısınız beraber olmaya sevgili kardeşlerim?